Öğrendiğim bir Müslümanlık var. Muhteşem bir Müslümanlık. Bana neler öğrettiler o evde? Alçak gönüllü olmayı, komşun açken tok uyumamayı, asla yalan söylememeyi, kibirli olmamayı. Ya o kadar çok şey öğrettiler ki. Bir tane anekdot var. Vakit varsa çabucak anlatayım. Babaannemin evi Sultanahmet'teydi. Bir konaktır, bahçesi de olan. Bahçede babaannemi ziyarete gitmişim. Üstte bahçede oynuyorum. Herhalde 9-8-9 yaşlarında filanım. Babaannem içeride <clears throat> et pişiriyor mutfakta. Komşuya seslendi. Ayşe dedi çok imrendi eriklere. Bir iki erik toplayabilir mi dedi. Aa, aman efendim dedi. Kadın hemen bir tabağın içinde erikleri uzattı duvarın üstünden. Ben çok kızdım. Erik merik istemedim. Hiç alakam yok. Niçin yalan söylüyorsun babaanne? Mutfağa götürdü. Erikleri boşalttı. O tabağın içine pişirdiği etten koydu. Dedi ki al bunu götür. Hanıma ver ve teşekkür et. Yani çünkü boş gitmez ya komşular, böyle bir usul vardır bizde. Doldurur yollarız. Ben de bunu yapman için yalan söylemene gerek yoktu. Koyardın eti yollardın. O zaman dedi onun gönlünü kırardım. Çünkü onlar anlaşılan bizden daha yoksul bir aile, o kadar sık et yiyemiyorlar filan. Bir bahaneyle yani o tabağı iade edebilmek için içine et kondu. Niçin dedim ben? Çünkü dedi bir Müslüman karşısındakine yardım ederken onu asla belli etmez. Onun gönlünü kırmaz, tepeden bakmaz. Ben İslam'ı bu şekilde öğrendim. Bu şekilde öğrendiğim dinimi bugünkü haliyle gördüğüm zaman haliyle çok fazla inciniyorum.